Merhaba arkadaşlar, siz yokken bir sürü animasyon yaptığım için video çekemedim. Özür dilerim. Size siz yokken yaptığım animasyonları bari göstereyim dedim. İyi ki bu. Uy. Bak şurada Ender portalı var. Uy. Ah. Lan içinde Void abi skin'i çıkıyor. Wow. Void abi skin'i evrenine gittim. Neyse. Bu var şimdi. Ben burada bir şey sinirleniyorum. Neye sinirleniyorum söyleyeyim mi? Evet. Şu an o kişiye sövdüm. Bilgen Deveci adı. Çok küçük. Sıradaki yok. Aa bak bu da benim YouTuber'ım 545 skinim. Ve Ender ejderhası var burada. Biz de oradan kaçıyoruz. Bu benim YouTuber'ım 545 skinim. Bu da Void abi. Bu da kurabiye yiyorum arkadaşlar. Hayat vallahi sana güzel kral. Burada arkadaşlar. Dıdırat. Void abi tepede bakıyor bana. Burada bir tane arkadaşıma gıcık olmuştum. Böyle bir fotoğraf yaptım. Neyse. Bu da bu arkadaşlar kanal fotomdan bakın. Şu ikisini göstermezseniz kanal fotom oluyor bakın. Varol ile ben. Buraya da TRMC var. TRMC'nin üstüne bir geç. TRMC hay tipine tükürdüm. Sırada bu var bak. Boralo. Ben. Bir de benim eski skinim YouTuber 1545. Bir de bu var arkadaşlar. Ben. Aa yok Boralo, ben ve ZH 1545. Arkadaşlar bu kadar da video şimdilik sizden. Bay bay.